Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Daha önce her zaman yaptığımız gibi ve söz verdiğimiz gibi sevgili Mehmet Mescioğlu'nun bireysel emeklilik sözleşmesini her ay yorumlamaya devam ediyoruz. Kendisi bildiğiniz gibi Twitter platformunda aylık olarak bireysel emeklilik sözleşmesinin son durumunu paylaşıyor. Bizler de bunu sizlerle birlikte yorumluyoruz. Şimdi gelinen noktayı yorumlamadan önce geçen ay ne durumdaydı, ne demiştik, ne konuşmuştuk, buna bir bakalım isterseniz. Geçen ayki videoda toplam birikimi 1.583.000 liradaydı sevgili Mehmet Mescioğlu'nun birikim durumu ve o günden bugüne kendisi zaten aylık olarak şu anda 5.000 liralık katkı payı ödediğini söylüyor ve dolayısıyla 295.000 liralık bir ödenen toplamı vardı geçen ay. Bu ay bunu 300.000 liraya tamamlamış oldu. Yani bir ay içerisinde 5.000 liralık bir katkı payı ödedi. Bu ödediği 300.000 liralık rakam toplamda tabii ki burada 12 yıllık bir süreden bahsediyoruz. Bireysel emeklilik sözleşmesinin geldiği nokta 12 yılı geçirmiş ve emekliliğine de yani 56 yaşına da 2027 yılında tamamlamış olacak. Zaten 10 yılı doldurmuş, 56'yı da doldurduğunda artık istediği zaman ayrılabilir ya da kalabilir sözleşmede. O şekilde devam edecek. 300 bin liralık bir yatırımı var toplamda ana para olarak. Bu 1 milyon 318 bin liralık bir getiri yapmış ve toplam birikimi 1 milyon 618 bin lira olmuş. Bunun yanında devletin kendisine %30 olarak ödediği 80 bin liralık bir rakam var. Burada da bu rakam devletin kendi belirlediği fonlarda değerlendirilmiş ve 88 bin liralık bir getiriye ulaşmış. Toplamda devlet katkısı tarafı 168 bin lira olmuş ve dolayısıyla toplam birikiminin 1 milyon 786 bin lira olduğunu görüyoruz. Bir aylık süreç içerisinde yaklaşık olarak 200 bin liraya yakın bir para kazandığını, sözleşmenin yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Peki bu ne sayede oldu? Fonlarının başarısı sayesinde, yani seçmiş olduğu fonların başarısı sayesinde bu noktaya geldi. Burada hemen stopaj konusunu da konuşup fonlarına geçelim. Fonlarını değerlendirelim. Stopaj bildiğiniz gibi sadece bireysel emeklilikte kar kısmından yapılıyor. Yani şurada görünen yatırım getirisi 1 milyon 318 bin ve devlet katkısı getirisi kısmını topluyoruz. Buradan %5'lik bir stopaj hesap ediyoruz. Eğer 10 yıl ve 56 yaşı doldurup Sözleşmeden ayrılmaya kalkarsanız. Bunu da video öncesinde ben hesap etmiştim. Aşağı yukarı 70 bin liralık bir stopaj ödemesi gözüküyor şu anda bu bireysel emeklilik sözleşmesi için. Ama bu stopajı da devlet katkısını ödetebiliyorsunuz. Nasıl? Ayrılmadan evvel yüklü bir şekilde katkı payı ödüyorsunuz ve devlet katkısı getirisi oluyor onun da. Dolayısıyla oradan da bir stopajı kurtarma şansınız oluyor bireysel emeklilik sözleşmelerinde. Peki burada fonlarına da bakalım. Kendisi fonları da paylaşmıştı. Fonlarına baktığınızda hepsi garanti emekliliğin fonları. Burada garanti emekliliğin GEH kodlu fonu var. Hemen Takasbank'tan onu da size göstermek istiyorum Tefas platformundan. Bu fon genel olarak hisse senetlerine yatırım yapan, yani tamamıyla hisse senetlerine yatırım yapan bir fon. Fon portföy yöneticisinin seçmiş olduğu hisse senetlerine yatırım yapıyor ve son bir yılda %131'lik bir getirisi olmuş. Burada %94 oranında hisse senedi tuttuğunu görüyoruz. Diğer fona bakacak olursak o da yine garantinin sürdürülebilirlik endeksine yatırım yapan fonu. Onu da hemen bakalım, değerlendirelim. Orada da yine son bir yılda %115'lik bir getiri olmuş. Son bir ayda da %13'lük bir getiri olmuş. Ve son olarak esasında şu an sözleşmeye yapılan o 5000 liralık, aylık 5000 liralık katkılarının tamamı şu anda temettü ödeyen şirketler hisse senedi EYF'ye gidiyor. Yine garantinin GET kodlu bir fonu var. Kendisi şu an %100 olarak yeni yaptığı katkı paylarının buraya geçmesini istemiş ve son bir ayda da %16 gibi güzel bir getiriyi elde ettiğini görüyoruz. Neticede de burada hemen aşağı yukarı bir aylık dönemde 200 bin liralık bir getiri olmuş. Bu aslında bu rakamlarda çok da mümkün bir şey. Yani bu montanlı sözleşmelerde bir ay içerisinde bu paralar kazanılabiliyor. Umarım daha iyi noktalara da gidecektir. Burada özellikle fonları da işledik ancak fonlarla ilgili kendisine sorulan bir soruya cevabı var. Dikkatimi çekmişti. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum şurada. Kendisinin yatırım felsefesini de anlamak adına bu çok önemli. Bakın burada bizim hem videolarda hem de Twitter sayfasında çokça konuştuğumuz HES ile ilgili, HES kodu ile ilgili bir HES fonu ile ilgili bir soru sorulmuş. Buradaki takipçisi diyor ki abi sen neden Garanti Bankası fonlarında kalıyorsun? İşte Aksa'nın hisse senedi fonu daha çok getiriyor. HES fonu ona neden yatırmıyorsun diye bir soru soruyor kendisine. Cevabı çok güzel, beğendim, hoşuma gitti, paylaşmak istiyorum. Diyor ki otoparkta kendi arabamızdan daha güzel bir araba görünce kaç yıldır bindiğimiz arabayı değiştiriyor muyuz hemen?
Benimki de buna benzer diyor. Yani şunu demek istiyor. Dönemsel olarak HES fonu daha iyi getirmiş olabilir. Ama benim sözleşmemi bu noktaya getiren fonlar Garanti'nin hisse senedi fonlarıydı. Bu fonlardı. Dolayısıyla ben durumdan memnunum, gidişattan memnunum diyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Hisse senedi pozisyonu aldıktan sonra, hisse senedi fonu seçtikten sonra medyan bir getiri zaten sizi kurtarabiliyor. Tabii ki HES fonu son dönemde çok fazla öne çıktı. Çıkmaya da devam ediyor. Ancak burada sizler bir hisse senedi fonu seçtiyseniz arkanıza yaslanmanızda bir problem görmüyorum. Bu arada şunu da belirteyim. Sevgili Mehmet Mescioğlu bir bes fon yöneticisi, yani bes fon uzmanı tarafından, sistem uzmanı tarafından, bir danışman tarafından da sürekli görüşmeler halinde, yani onunla birlikte yönettiklerinde söylemek gerekiyor. Fonları da zaten gördüğünüz gibiydi. Bu şekilde bir paylaşım yapılmış. Bu rakamlar çok mümkün. Uzun vadede çok daha iyilerini yapmak bireysel emeklilikte mümkün. Yeter ki düzgün fonları seçelim ve sürekli fon değişikliği yapmayalım. O fonlarda istikrarlı bir şekilde yolumuza devam edelim. Lütfen sizler de bu konuyla ilgili, bu sözleşme ve kendi sözleşmelerinizle ilgili kafanıza takılan soruların hepsini videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın diyorum. Ve işte bugünlük de bu kadardı.